Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Etâ emrullahi felâ testâcilû subhanehu ve teala amma yuşikûnûm. Yünezilül melâikete bir rûhî min emrihi alâ min yeşây min ibadihi enenzirû ennehu la En illa ene fetekûnûm. Halekat semâvâti vel azabil hak Teala amma yuşikûnûm. Alek hal insane min nutfetini feyza huvası mümbinim. Ve lename ne'ame aleka halekum ve ne ve menafiyu ve min Ve fiha cemalun hine turihune ve hine tesrahun. Ve tahmilu eskalekum ila beledil lem tekunu balagihi illa bi şikl enfus. İnne rabbekum le raufur rahimim vel hayle vel bigale vel hamira li terke bu havezine ve yahluku ala la talemunum ve alallahi kastus sebili ve minha hacayiri ve le uşaye le hedakum ve lezi enzele mine semai ma elleküm minhü şerabü ve minhü şecerun fihi tuthimunum yumbitu leküm bihizzer ağı ve zeytune ve nehile vel anabe ve min kulli semerat İnne fî zâlike le ayetel Ve sehâr aleykümü leyle ve nehâra ve şemse ve kameri ve nücûmü müsaharatun bi emri. İnne fî zâlike le ayetel Ve mâ leküm fil âzı muhtelifen elvânü. İnne fî zâlike le Ve huvellezî sehâr al-bahra li <Sessizlik> tekulü lahmen ve tesahriyecu min uhiliyeten telbesuneha ve teral fulke mevahira fihi ve litebcegu min faddihi ve lalekum teşkurun. Ve el kafil azra vasiye entemi de bikum ve enhara ve subule lalekum tehte dönüm. Ve alamat ve bin necmi yete dönüm. Efemen yahluku kemen yahluk efela tezekkerunum ve in tevuddu nimet Allah ila tusuha inna Allah ila gafurur Vallahu ya'lemu ma tusirrun ve ma tu'linun. Ve lezine yedugune min dunillahi la yahlukun şey'e ve hum yuhlekun. Emvatun gayru ahyaqi ve ma yeshurun eyyane yubasun ila hukm ilahi vahid. Ve lezine la yu'minuna bil ahireti kulubuhum munkiratu ve hum mustekbirun. La cerame en Allah yalemi ma yusri ve nevi ma yulinunum. İnnehu la yuhub bölüm müstekbirinim. Ve izah ile lehum ma za enzele rabbüküm kalu esatiru levvelin. Liyahmilu evzarahum kamilete yemel kıyametim. Ve min evzari lezzini udullu nevim ilmi el asaye ma Kad mekar min kablihim fe ta Allahu binyanuhum min el kavaidi fe harra alehim usakfu min fevkihim ve tahmul azabu min hay la yeshurun. Sume yemel kıyameti usihim ve yekulu ene şuraka yelezine kuntum tushakun <laughs> fehim. lezine utul ilme innel hizyel yemme ve suyaleli kafirinim. Ellezine tetevaffahumul melaiketu zalimi enfusihim felkavu seleme ma kunna namelu min suğu. Bela innallahi alimun bima kuntum tamelunum. Heduhulu evvabe cehenneme halidine fiha felebise mesvel mütekebbirine ve kile lezzine tekav maza enzele rabbeküm kalu hayrem. Lillezzine asenu fiyazi dünya sene fele ve le nime darul mutşekhini cennatü adni yedhulu neha tecmin tahtile niharu lehum fiyah ma yeşi'avunum. Kezalik ezdillahul mutşekhini ellezine tetefeffahümül melâiketü tayyibine yekulune selamun aleyküm edhulul cennete bimâ kuntum tamelunum. Hel yenzurune illa entetiyehumul melaiketu ev yetiye emru rabbi kezalike fealellezine min kablihim ve ma zalemehumullahi ve lekin kanu enfusehum yazlimunum. Fe hesabehum seyyatuma amilu ve akabihim ma kanu bihi yesteziyunum. Ve kalelezine eşraku levşeallahu ma abedna min dunihim in şeyin nahnu ve la abayuna ve la harramna min dunihim in Kezalike fealellezine min kablihim ve helale rusul ile belagul mübin ve lekat beyasna fi kulli ümmetir rasulen en ibudullah ve işten ibud cagud fe minhüm hadallah ve min men hakkat aleyhid dalale fesiru fel azı fenzuru keyfe kane akıbetül mükezzibinim intahris ala hüdahüm fe innallahe la men ma Lehum min nasirin ve aksemu billahi cehteymanihim la yebazullahi men yemut ve la abaden aleyhi haqqa ve lakin eyseran nasi la yalemunu. Li yubeyne lehumu lezi yahtelefune fihi ve li aleme lezzine keferu ve kanu kazibinim. İnne ma kavlûne li şeyin izâ eraznâhu en nekûle le hükûm fe yekûnûm. Ve lezine hacerû fillâhi min mâdî mâ len nübeviyennehum fi dünyâ ve le culahirati ekber levkanu yalemun ellezine saberu ve ala rabbihim yetevekkelun ve ma eselna min kablike illa ricalen nuhi ileyhim feselu ehle zikrin kuntum illa talemun bil beyinati ve zübürü ve enzelna ileyke zikra li tubeyne lin nasi ma ve la lahum yetefekkerun efemin ellezine meker <laughs> usteyati yatif Allahu bihim mulazayeti ev min hay sulay ev yehuzehum fi tekallubihim fe bi mucizin ev yehuzehum ala tabif fe inna rabbekum lerafur rahim evelem ile Allah min şeyi yetefeyye uzlalu anil yemini ve şemaili sucede lillahi ve hum dahirunum. Ve lillahi yescudu ma semavati ve mafil fil azmi min dabbeti vel melaiketi ve hum la yestekbirunum. Yahafuna min fekuhi ma ma Ve kâle Allahu la tetehizu ilaheyn isneyni inne ma huve ilahu vahid feyyaye ferhebunum. Ve lehu ma semavati vel azmi ve lehu'd dinu Efe gayrallahi te ve ma bikum min nimetin fe min Allahi zümme izâ meskemü durru fe ilehi tecerunun. Sümme izâ keşefe durra anikum izâ ferikum minkum bi rabbihim yuşeykun. Ve yekfuru bi ma tenazun fe fe sefet alemun ve yecalun el ima la min ma razaknâhum. le kuntum ve lillâhil lillahi benâti sübhanehu ve lehüm mâ yiştehunum. Ve izâ buşşirâ ehaduhum bil ünsâ zâlle ve müsvedde ve huve kezîmim. Yetevâra minel kâmi min suveyi mâ buşşirâ bih. E yumsikuhu alâhunin em yedüstuhu fitûrâbı Elâ sayemâ yahkûmünüm. Lillezine la yu'minune bil ahireti meselü sevgı ve lillahil meselül ala ve huvel azizül hakimim. Ve le yuyahizullahu nâse bi'zulmihim zulmihim ma terâki aleyhâ min dabbeti ve le ki yuvehruhum li ilâ Fe izâ câye celuhum la yistahirûne sâte ve la yistakdimunum. Ve yecalûne lillâhi mâ yekrahûne ve tesdîfü esnetü yuhumul kezdîbe enne La cerame en lehü münnara ve en hü müfratunu. Tallahi le kader <laughs> senna ila ümmemin min kablike fezzeyene lehmü şeytanu ama lehüm. Fehüve yeme rüyeme <laughs> ve lehüm azabünü elimi. Ve ma enzenne aleykel kitabe illa li tübeyne lehümü telefü. Fihi ve hüde ve rahmeten likam yübminunu. Vallahu enzele mine semai ma'ene fe ahya bihil azabade mevtiha. İnne fi zâlike leâyeten li-l-hamiyyet mevne ve inne lehum fi-l-enâmi le-ebra min mimma fî butûnihim min beyni fersi ve demir <laughs> lebenen halisan sâiqal şaribinim ve min semerâtin nehili ve le'nâbî teteyyizûne min husekra ve riskân hasenen İnne fi zâlike leâyeten li-l-hamiyyet ve ve harâbuke ilen nehli yeteyyizûne min el-cibâli buyût ve min eşşeceri ve min ma yarişünü sümme kule min külli temerati fesluki sübüle rabbiki zulule yahrucu min bütün ya şerabim mutelifün fihi şifa'u linnas inne fi zalike li ayetel likami yetefekkerünü ve allahu aleykâküm ve min küm men yurazu ilel İlâ erzelil umûri li ilmin şeyi bâde ilmin şey'ağı. İnnallâhi alîmünü kadîrim. Vallahu faddale ba'da kim ala ba'dun fi rizq lezine fudlu raddi rizqihim ala meleket eymanuhum fe hum fihi sev'a fe nimetillahi yechadun vallahu ceale lekum min enfusikum ezvace ve ceale lekum min ezvacikum benine ve afedete ve radaka kim tayyibat fe bil batili ve bi nimetillahi hum yekfurun ve ya budun e mindon illah malayemli ki luh min esemavati ve lazda şeye ve la istatayunum ve la tadribul illahile mısali inna Allah yalem ve tümler <laughs> taleminum meselen abden memlukel la yak siru ve la şeyy ve merrazak nehum min nar riskanaseni yunfiku min husira ve cehre eliste budun elhamdulillah belekeruhum la yalemunum ve daraballahu mesele raculeyni ehaduhuma ebke mu la yaksiru ala şeyyi ve huve kellun ala mevlahu ve inema yuvecihü la yeti bi hayri huve ve men yemuru bil adli ve huve ala sıratin müstekimim ve lillahi gaybü semavati ve laz ve ma emru saati illa kellem hilbesari ev huve akrabi inna allahe kulli şeyin kadiri Vallahu ahrajeküm min butuni ma hatikum <Sessizlik> min ve celalekumus sema ve lebsara ve lefi dete lehalekum teşkurun. Elem yerau ille tayri mushaharatini fi ve ve sema mayumsikuhunne illallah inne fi zalike leayatil li kamiyun Vallahu cealeleküm min seken sekene ve cealeleküm min culudil enami buyuten testehufu neha yemezaniküm ve yemekamediküm ve min asfafiha ve bariha ve şariha esase ve metan ilahayni. Vallahu cealeleküm min mahalekal zilale ve cealeleküm min el cibal ve cealeleküm serabile tekiküm harra ve serabile tekiküm beseküm. Kezalike yûtî min nimetihi aleykum lealekum tuslimun. Fe in tevelle fe in ma alekel belagul mubin. Yarifun nimet Allahi summe yunkirunha ve ekseruhumul kafirun. Ve yemeni basu min kulli ümmetin şehiden isme la yuzenu lillezine ve la hum mustatebun. Ve izâra ellezine zalemul azabe fe la anhum ve la hum yunzarun. Ve izara şakur, şaku rüşraka hüm kalu rabbene havla yüşraka ünellezine künne ne duğu min dunik. Fe el kav ileyhi mül kavle inne küm leke azibönü. Ve el kav ilallahi yeme izini seleme ve dalle anhüm makanu yefterönü. Ellezine keferü ve sadduan sebilillahi zidnafüm azabenni fevkal azabimin yufsidönüm ve yemeni ve sufi kulli ümmetin şehiden aleyhim min enfusihim ve cinna bike şehiden ala hayulagı ve nezelni alekel kitabeti biyanel likulli şeyi ve hüde ve rahmete ve büşalil müsliminim. İnna Allaha yemuru bil adli ve lisani ve itayi zil qurba ve yenha anil fahsiyayi vel münkeri vel bagyi. Yeyizukum lealekum tezekerun ve fu biyahdillahi zahetun ve la tenkudul eymane ba'de tevkidiha ve kat cealetumullah aleyküm kefile inna Allah yalemu ma tefalun ve la tekunu kelleti nekadat gazleha min ba'de kuvvetin enkas tetehizun eymaneküm de halen beyneküm en tekune ümmetun hiye erba min ümme innema yeblukumullah bi ve le yube ne leküm yemel kıyameti mahkum tüm fihi tatelif <Sessizlik> önüm. Ve le üşşa Allahu le leküm metre vahidete ve leki men yishay ve etimen yishavu. Ve le tüs elüne amahkum tüm tamel önüm. Ve le atetihizu e imaneküm de halen beyneküm fetezille kademin badey sübudiha ve tezukusuye bimahsade tüm asabilillah. Ve leküm azabün azimim ve la teşteru bi ahdillahi semenen kalila ma indallahi ve hayrul mümkün tüm kuntum talemun ma indekum yenfedu ve ma indallahi bak ve le lezine saberu ecrahum yasen makanu ya yamelun men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mukminun felen uhiyennehu ayaten tayyibe ve le neziyen lehum ecrahum yasen ma Feyza karatel Kur'an festeyd billahi min Şeytanir racim. İnnehu leysa sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. İnne ma sultanuhu alellezine yetevellevun nehu vellezine hum bihi müşrikun. Ve izâ bedelne ayeten ayeti vallahu alemi bima yunezzilu kalu inne ma ente müfteri. Belekseruhum la Kul nezele huruhul kudusi min rabbike bil haqqi li lezine allazina ve huda ve bishalil muslimin. Ve le kad en ennehum yekuluna inne ma yu'alimu beşare. lisanul leziyul yulhaduna ileyhi ve jamiyu ve hazal lisanun arabiyyun mubin. lezine la yu'minune bi ayati la yetihumullahu ve lehum azabun elim. İnne ma yefteril kezi lezine la yu'minune bi ayati böyle ki hümlük azî bünü, men kifera billahi min badı imanihi, illa men ukrıhe ve kalbü hü bil imani, ve lakim men şeraha bil küfri, sadran fealehim qadabu min Allah, ve lehum azabün azîmin. Zalikebi nne hü müstehabül hayatı dünya, alelahirati ve enne Allah elayetil kamilika fidinim. Ülâike lezzine tebe allâhu alâ kulûbihim ve semîhim ve efsârihim ve ülâike La ölü gâfil önüm. Lâ cerâme ennefüm filâhiratihum ölü hasil önüm. Sümme inne rabbeke lillezzine hacerü min bâdi mâ futinü sümme ve saberü inne rabbeke min bâdi hâle gafurur rahîm. Yemmetet yığı nefsin tücadili ve annefsiha ve tüveffâ küllü nefsin mâ amilet ve hüm la yüzlemünü ve daraballahu meselen kariyeten kaneti aminete mutmainnete yeti haris kuva ragade min kulli mekanini fe keferat bi enumillahi fe azaka allahu bil libasel cuyi vel hafi bi makanu yasnevünü ve leka cahihüm resulüm <laughs> minhüm minhum kezebühü fe azehümül azabü ve hüm zalimünü fe mimma azakakumullahu halalen tayyibe ve şkuru nimetallah yenikün tümiyyahü tabüdünü İnne ma harrame aleykum el meyte ve deme ve lahmel hınzri ve ma uhille li bi femeni tura gayre ve la adini fe gafurur <laughs> rahim. Ve la tekulu limatesifu esnetükümül kezdi ve haza halalü ve haza haram yulli teftiru alallah il kezdibi. İnne lezzini efterun alallah il ve la yuflihunum. Meta'un kalilü ve lehum azabun elimim ve alellezine hadu haramna ma kasasna aleyke min kavli ve ma zalemna hum lekin kanu enfusuhum yazlimun sume inna rabbeke lillezine amilu suye bi cehaletin tümme tabu min ba'di zalike maslehu inna rabbeke min ba'di hal gafurur rahim İnne İbrahim'e kane ummeten hanife lillahi ve lem el li enumi işte bahu ve hedahu ila sıratin Vatinahu fi dunya sene ve inne fi lahirati lemin salihine. Sume hayna ile keni tebiyu millet İbrahim hanife ve makane min el müşrikin. İnne ma ile sebtu alellezina fi ve inne rabbike le yahkumu beynehum yemel kıyameti fi makanu fi yatelifun. Udiyu ila sebili rabbike bil hikmeti vel mevzati hasaneti ve cadil milleti ya İnna rabbeke hu'alemi bi mendalyan sebebihi ve hüalemi bil muhtedinin Ve in akaptun feakabu bil misli ma ukibtun bi Ve le'in sabertum lehu hayrun hayrul sabirin Vasbiru ve ma sabrike illa billahi ve la ta'sen alehim ve la tekufu fidayk mimma yekurun İnna Allahame'al lezine tekab ve lezine hum muhsinun Sadakallahu lazim. Subhane Rabbi Rabbil Lizzeti Amma Yesifun ve Selamun Alel Murselin Velhamdülillahi Rabbil Alemin Tekabbel minna ve şümezzana ve erham mevtana bi hürmetil Fatiha